Hanımlar, Yasemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel sıralı modeli yapacağız. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet şık bir model. Hiç ütülemedim ama ütülü gibi duruyor bence. Tığlamanızı da güzel yaptığınız zaman zaten oyanız gayet güzel olacaktır. Ben bu iki renk ipimi kullanmak istedim. İplerimin markası Altınbaşak ama numaraları maalesef mevcut değil. Elimde olan ipleri değerlendiriyorum çünkü. Tığımda 21 numara kullanıyorum hanımlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet. Şöyle ipimi biraz saracağım parmağıma. Şimdi hanımlar ilk başta siz başlarken 4 tane zincir çekiyorsunuz. 4 tane zincirimizi çektikten sonra artık benimle beraber devam edebilirsiniz. Şöyle görüntümü netleştireyim. Evet. Şimdi 4 tane zinciri çektikten sonra şöyle küçük bir örümcek yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar küçük olacak. Hemen bir ikinci tığ battısına sık iğne ile batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Oyamı ters tarafına çeviriyorum. Örümceğimin iki kanadına girip sık iğne yapıyorum. Bu 1, 2, 3, dördüncü sık iğnem. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Oyamı tekrar düz tarafına çeviriyorum. Buradan sayıp bir ikinci sık iğneme, şöyle tam göremiyorum ben. Bu 5 zincirimi sabitliyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Bundan sonrası artık aynen devam ediyor. Yine aynı boyutlarda <clears throat> şöyle bir tane örümcek yapıyorum. Aşağıdan bir ikinci sık iğneme sabitliyorum. Bir tane zincir çekip oyamı ters yüzüne çeviriyorum. Sonra örümceğimin iki kanadına sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. <clears throat> Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekip oyamı tekrar düz tarafına çeviriyorum. Burada sayıyorum hanımlar. Bir ikinci sık iğneme giriyorum. 5 zincirimi oraya kapatıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı boyutlarda <clears throat> küçük bir örümcek yapıyorum. Son kez gösteriyorum. Üst kısmına geçeceğim ondan sonra. Bir ikinci tığ battıma sabitliyorum.
Bir tane zincir çekip oyamı ters yönüne çeviriyorum. Örümceğimin iki kanadına sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Oyamı düz tarafına çeviriyorum.
Şimdi burada bir ikinci sık iğnemi girip 5 zincirimi sabitliyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı boyutlarda, şöyle olmadı benimki, onu yeniden yapacağım. Aynı boyutlarda yine bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yine aşağıdan bir ikinci tığ battıma sabitliyorum. Bir tane zincir çekip aynı şekilde devam ediyor hanımlar. Ben şimdi üst kısmını göstermek istiyorum. Evet hanımlar, oyamın alt kısmı bu şekilde. Yani sade bile bu şekilde tek başına bile bence gayet güzel duran bir model. Gelelim üst kısmına. Ben böyle sarı renk tercih ettim ama bunları rengarenk de yapabilirsiniz. Yani tek renk yapacaksınız diye bir şart yok. İstediğiniz renkleri de kullanıp renk renk de yapabilirsiniz. Bu tarz oyaları ben seviyorum. Çünkü elimizde kalan ipleri değerlendirme adına güzel oluyor. <clears throat>
Evet, hemen başlayalım.
Şimdi hanımlar, bakın bu şöyle anlatacağım. 1, 2 tane boşluk bırakıyorum. Üçüncü tepeye batıyorum o 5 zincirli yuvama. Görüntüm netleşsin. Evet. Bakın aralarda, hatta ben fazla bırakmışım.
Yeniden yapalım.
Aralarda 2 tane boşluk bırakacağım. Bakın 1, 2, 3. 5 zincirli yuvama şöyle ipimi sabitliyorum. <clears throat> 1, 2, 3, 4, pardon kafam gitti. 3 tane zincir çekiyorum. Bir defa tığıma dolayıp aynı yuvama tekrar giriyorum. 3 seferde çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aradan girdim. Kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine aynı yuvamın içine kapattım. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle bir defa doladım. Yuvamın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Biraz hastayım hanımlar, konuşamıyorum. <clears throat> Kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Kapattım. Tekrar ipimi kaçırdım. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yuvama girdim. 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Şöyle oluşturduğum trabzanın altından girip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine aynı yuvama şöyle kapattım. Bir tane de zincirim çektim. Şimdi ipimi
Kopartacağım. Kameraya bakarak kesmeye çalıştığım için denk gelmedi. Evet, şöyle hanımlar.
Çiçek kısmı zaten gayet kolay. Bu şekilde sadece iki tane ara bırakarak yapıyorum. Her çiçeğin arasına iki tane ara bırakıp o şekilde devam ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle yakından da bir tekrar göstermek istiyorum ben modelimi. Görüntümü netleştireyim. Belki ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar oluyor bazen. Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bildiri butonlarını açık tutarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.